Çok mutluyum Fırat Türkmen'i gördüğüm için, Ahmet Fesçioğlu'nu gördüğüm için ve diğerlerini. Çok güzel etkinlikler bunlar. Devamını bekliyoruz. Belediyemize çok teşekkür ederiz. Faruk Özlü'nün her zaman yanındayız.
Çok güzeldi. Yaşanması gereken bir şey. Yani boş işlerin peşinde olmamak her zaman güzeldir. Belediyemize ayrıyetten çok teşekkür ederiz. Çok güzel şeylere imza atıyorlar.
Çok duygulandım. Her şey güzel ilahilerinden. Belediye başkanımız çok güzel şeyler yapıyor.
Çok sağ olsun belediye başkanımız, çok memnun kaldık. İnşallah bunun devamını bekliyoruz. Oh, bayıldık. Çok güzeldi, çok.
Selam edin o nebiye, selam olsun sevgiliye. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e.